Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir modelle videolarımıza devam ediyoruz. Evet, güzel mi güzel, böyle görmüş olduğunuz gibi motif örüyoruz. 3 sıradan oluşuyor. Şu pembe yeri 8 tane, kenar beyaz yeri 16 tane. Detaylı bir şekilde anlattım. Herkesin örebileceği kolay mı kolay motifimize başlayalım. Öncelikle ipimizi sabitliyoruz. Şimdi birinci zincirimi biraz bol çekiyorum. O bize lazım. Diğer iki zincirimi normal. İlmek alıyoruz. Toplamda 3 zincir çektik bakın. İlmek alalım. İlk çektiğimiz o bol zincirin içine battık ve sık iğnemizi yaptık. Tekli trabzan diyorum ben buna. İlmek alıp da ördüğümüz ilmeğe tekli trabzan. Evet, bu şekil 8 tane tekli trabzan dolduracağız. Çakma sık iğne de diyorlar. Ama ilmek alıp da örüldüğü için tekli trabzan. Evet, 8 taneyi örelim. Şöyle sayalım. Şu kenarlardan belli oluyor kaç tane oldu. İlk başta şurada birincinin tepeye battık, kaydırmayla bir zincir çektik. İpimizi burada kesebiliriz. Şöyle birazcık uzun kestim. Onu arada gezdireceğim. Hemen dibinden kesip sökülme olmasın kullandıkça. Şimdi renkli ipime geçiyorum. Bir tane zincirle ipimi tığıma sabitledim. Hemen o ipi kestiğim yerin devamını bakın. Aynı yer. Tepeye bir tane sık iğne. 3 tane zincir. İlmek aldık aynı yere. Sık iğne yaptığımız yerin dibine hemen batıyoruz. İkili trabzan. İlkini biraz şöyle biraz çekelim, bol olsun. Zincirle beraber 5 tane olacak şekilde. 4 taneyi ördüm mü zincirle 5 oluyor. Birincinin tepeye şöyle tığımızı taktık. Boş bıraktığımız ilmeği de kapattık. 2 zincir kapattığımızla 3 tane. Hemen yanındakine bakın. Boşluk bırakmıyoruz arada. Hemen yanındaki tepeye girdik.
2'de çıkıyoruz. Hep o birincileri böyle ilk ilmekleri bol bırakın. Tepeleri normal örün. 5 tane trabzanı aynı yere ördükten sonra tığı çıkardık. Birinci ilmeğe taktık, kapattık. 2 tane daha zincir çektik. Kapattığımızla karışıklık olmasın. 3 tane zincir çekmiş oluyoruz. Hemen sıradaki tepeye girdik. Yine aynı yere 5 tane, aynı tepeye 5 tane trabzan ördükten sonra tığı çıkardık. Birincinin tepeye girdik. Evet, ilmeği kapattık bakın. 3 zincir sıradakine. Kolay mı kolay bir model. Aynı yere 5 tane trabzan örüyoruz. 2'de çıkıyoruz. Tığ çıkardık. Birinci ilmeğin tepeye girdik. Çıkardığımız ilmeği de kapattıktan sonra 3 tane zincir. Tekrar yine böyle böyle 8 tane yuvamız olacak. Evet, küçük örgülerde kullanmak istiyorsanız bu modeli, bu bir sıra yeterli. İkinci sıra büyük olabilir küçük çocuklarınız için. Evet, beşinciyi örüyoruz. Çıkardık, birinciye taktık. Çıkardığımız ilmeği aldık. 3 tane zincir. İlk yaptığımız şu kapattığımız, bakın şurada zincir vardı. Oranın ilk kapattığımız yuvanın içine tığ girdik. Kaydırmayla ilmek aldık. Bir zincir, ipimizi burada kesebiliriz. Evet, küçük çocuklar için veya kendiniz için de böyle küçük istiyorsanız bu şekil dikebilirsiniz. Kenarını gitmenize gerek yok. Evet, devam edelim biz. Dilerseniz ipi kesmeden aynı renkle de devam edebilirsiniz. İpi kopardığımız yerden devam ediyoruz. Şu arada iki zincir çekmiştik. O boşluklara batıyoruz bakın. Evet, sık iğne ile girdik. 3 tane zincir. İlmek aldık. Aynı yere 5 tane trabzan öreceğiz. Bu ilk baştaki olduğu için 4 tane öreceğiz. Kenardaki zinciriyle 5 olacak.
Evet, tığı çıkardık. O zincirin tepeye şöyle ilmeğimizi taktık, kapattık. 2 zincir çekiyoruz. Kapattığımızla bir, sonra tekrar bir. Burada şu tepelere ilk başta o sarı yeri yaparken kapattığımız yer vardı bakın. Onun tam isterseniz boşluğa batabilirsiniz. İsterseniz ben gibi orada bir tane zincir var. O zincirin tepeye batabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. 5 tane aynı yere doldurdum. Birinciye taktım ilmeğimi, kapattım. 2 zincir. Şimdi şu zincirli yere, boş yere batıyoruz. Yani sayımızı burada bu sırada 2'ye katlayacak. Hem bu zincirli yerlere hem kapattığımız modelli yerlere. Bakın şurada bir zincir var. Tam o kapattığımız yerin şurada. Bakın bu kapattığımız yer. Şurada bir zincir var. Oraya batıyorum ben. Eğer zorlanırsanız boşluğa da batabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. 5 tane aynı yere batıyoruz. Trabzanımızı öreceğiz oraya. 2'de çıkıyoruz bu arada. Evet, birinciye ilmeği taktık, kapattık. 2 zincir. Boşluğa geçtik. 5 tane aynı yere trabzan. Çıkardık. Birinciye tığı taktık. İlmeği aldık, kapattık. 2 zincir. Tekrar tepeye bakın. Bir tepeye, bir zincirli yerlere. Sayımız 16'ya çıkacak burada. Evet, bu modelden ben ortasını kullandım. Kenarlarını kare motif olarak örüp hırka yaptım. Popcorn modeliydi. Bunun bu süsleme işini motif olarak düzenledik bu sefer. Süslemede de çok güzel duracaktır. Özellikle crop hırkalarınızda, süveterlerinizde artık nerede kullanmak istiyorsanız, hazır havalarda serinlemeye başlamışken ufaktan örgülere başlıyoruz hanımlar.
Ne örelim, ne başlayalım yorumlarda da belirtirseniz sıralamayı ona göre ayarlar, modeli ona göre öreriz. Kapattık. Bakın ilk başladığımız yerin şuraya da girdik kaydırmayla ve bitti. Kolay mı kolay. Böyle otururken bir sürü örersiniz sayısız. Özellikle tek renkten de örecekseniz daha kolay olur. İp koparma derdi olmaz. Sadece ortalarına renk koymayı unutmayın. Evet, ipleri de temizlendiğine göre şöyle hemen bir bakalım. Her rengi güzel olur beyazı kattıktan sonra. Sarıyla turuncu da olabilirdi. Artık zevkinize göre renklerini ayarlayıp örgünüze uygun yaparsanız daha güzel olur. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda, başka modellerde, başka örgülerde devam ederiz inşallah. Teşekkürler izlediğiniz için.